Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Malum bayram yaklaşıyor. Bayram için baklavalarımızı hazırladık. Çıtır çıtır baklava nasıl yapılır? Hemen sizlere bunu da paylaştım. Hemen tarifine göz atalım. Ben yoğurma kabıma 2 adet yumurtamı aldım. Üzerine bir paket kabartma tozumu. Kabartma tozumu aktifleştirmek için 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi kullandım. Üzerine hemen bir şişe sade maden suyumu ilave ediyorum. Bir çırpıcı yardımıyla hemen çırpmaya başlayıp üzerine 2 su bardağı suyumu ilave ediyorum. Bu baklavada süt yok, yoğurt yok arkadaşlar. Hemen üzerine bir fiske tuzumu da ilave ettikten sonra bütün sıvı malzemelerimi çırptım güzelce. Hemen unumun büyük bir bölümünü ilave edip hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Benim ölçüm 2 tepsilik değerli takipçilerim. Sizler tek tepsi yapacaksanız ölçüyü yarıya indirebilirsiniz. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik göstereceği için kontrollü eklemenizde fayda vardır. Gördüğünüz gibi ben de kontrollü bir şekilde ekleyerek güzel özlü bir hamur elde etmeye çalışıyorum. Kabımda şöylece kabaca toparladıktan sonra hemen masama un serpip masama alacağım. Tabii benim 2 tepsilik olduğu için kabımda yoğurmak zorlaşacağı için masamda eze eze, yumruklaya yumruklaya güzel özlü bir hamur haline gelene kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamurlarınızı yoğururken 7-8 dakika yoğurmaya özen gösterin. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel özlü bir hamur elde edersiniz. Bayramlarımızın vazgeçilmezi baklavamız olmazsa olmaz sofralarımızda. Gördüğünüz gibi ben de yumruklaya yumruklaya eze eze güzel bir hamur elde ettim. Hemen hamurumu toparladıktan sonra silindir haline getirip hamur kartımla hemen ikiye kesiyorum. İkiye kestiğim her parçadan 30 tane eşit minik minik bezeler elde edeceğim. Kestiğimiz her bezemizi ceviz büyüklüğünde ayırarak bir tepsiye 30 adet koyuyoruz arkadaşlar. 30 adetten 60 kat baklava yapıyoruz. Çıtır çıtır çok güzel bir baklava oluyor. Bana ve tariflerime güvenerek gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Hamurunuz ne çok sert ne de çok yumuşak olmamalı. Kulak memesi kıvamında dediğimiz kıvam yeterli olacaktır. Ben bezelerimi hazırladım.
Üzerine poşet çekip birini kenara ayırıyorum. Diğerini hiç bezelerimi bekletmeden açmaya başlıyorum. Beşli gruplar halinde 6 tane beze toplam elde ediyoruz arkadaşlar. Beşli gruplar halinde. 6 beze olduğunda 30 kat bezemiz oluyor. Kıyılarını da kesip koyduğumuz için tepsimize inanın 30, 60 kat oluyor. Ve gerçekten bana ve tarifime güvenerek yapacağınız harika bir baklavanız olacak. Çok memnun kalacağının garantisini veriyorum. Beşli beşli bu şekilde açarak üzerlerine hepsinin arasına bir miktar nişasta ilave ediyorum ve kenara alıyorum. Tabi buralarını ben sizlere kısa kısa çekmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi hepsini hazırladım. Hepsini kabıma alıp aralarına poşet çekip ilk yaptığımı buzdolabında 15-20 dakika kadar bekletiyorum. İkinciyi açıyorum o esnada. Sonra dinleneni alıp tekrar bezelerimi açıp baklavama başlıyorum. Ben açmaya başladım bile arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel açılıyor. Gerçekten incecik tel tel olan bir baklava. Yeterince incelttikten sonra hemen tepsimi ortaya koyup tepsimin büyüklüğünde kesiyorum. Etrafından kesip fazla kısımlarını da parçalar halinde kesip tepsime yerleştirmeye özen gösteriyorum. İnanın o kadar güzel bir baklava oluyor ki arkadaşlar, bana hiçbir bayram tek tepsi yetmediği için her bayram elimden geldiği kadar iki tepsi yapmaya çalışıyorum. Yıllardır asla vazgeçmediğim bir tarif ve çok beğenilen bir tarif. Gördüğünüz gibi kıyılarını da keserek tepsime yerleştiriyorum. İki kat, bir bezeden iki kat döşenmiş oluyor. Ben ikincisini de açmıştım. Kenarda bekletiyordum. Hemen bu şekilde yaparsanız gerçekten daha kolay, daha pratik oluyor. Ben bugün sizlere yufkanın başlayıp bitirene kadar açma şeklini çok göstermedim. Videomun daha çok uzun olmasını istemediğim için.
Hemen üçüncü yufkamı da açmaya başladım. Bunu da bayağı büyüttükten sonra hemen tepsimi koyup üçüncü yufkadan sonra üçüncü yufka tam yarı kat olduğu için yarı katına cevizimi, bolca cevizimi döşüyorum. Ben bugün cevizi genelde cevizli yapıyorum. Sizler isterseniz fındıklı, isterseniz elinizde varsa Antep fıstıklı da yapabilirsiniz. Tabii ki bugün baklavamızı yapıyoruz ama şerbetlemeyeceğiz. 40 santimlik bir tepsiye 5 su bardağı su, 5 su bardağı şeker, bir dilim limonla da şurubunu da hazırladıktan sonra şerbetleyip tatlınızı afiyetle yiyebilirsiniz. Hemen cevizimizi ilave ediyoruz. Ben bir tepsiye 2 su bardağı ceviz kullandım. Bunun bilgisini de vermiş olayım. Ben tek katına ilave ediyorum. Sizler isterseniz her katına azar azar ceviz serpeleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yağ gibi kayıyor. O kadar güzel bir hamur oldu ki. Bana ve tarifime güvenerek yapmak isterseniz yapıp afiyetle sizin de güzel baklavalarınız olabilir. 5 kat olmasına nazaran bezelerimiz gerçekten açtıkça açıldılar. O kadar güzel oldu ki yufkalarımız hiç yırtılma da olmadı. Küçükleri hazırlarken aralarına nişasta serpiyoruz. Ben buğday nişastası kullandım. Sizler isterseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Ben diğerini de kenarda açıp dinlendirdiğim için bu şekilde döşemeye başladığımda tepsime ikisini birden alıp döşediğim için daha pratik, daha kolay oluyor. Sizlere de bu yöntemi göstermek istedim. Bir yufkanızı açın, kenarda bekletin. Diğersini de zaten dakikalar içerisinde açacağınız için işiniz kolaylaşmış olacak. Döşemeye başladığınızda tepsinize iki bezenizi açtığınızda iki yufkanızı birden döşeyince gerçekten dakikalar içerisinde bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Son yufkamı da açıp hemen baklavamı bitireceğim. Gördüğünüz gibi kısa sürede güzel bir baklava yaptık.
Son yufkamızı da bezemizi çektik. Güzelce gördüğünüz gibi yerleştirdik. Ben hemen yarım kiloya arkadaşlar 500 gram tereyağımı erittim. Hemen süzgeçle yoğurtlu kısmını ayırmak için güzelce süzüyorum. Dediğim gibi ben 2 tepsilik yaptığım için 500 gram tereyağı kullandım. Üzerine hemen 1 su bardağı sıvı yağımı da ilave ettikten sonra yağımız biraz soğurken biz de hemen baklavamızın kesimine geçiyorum. Klasik normal baklava arkadaşlar. Herkesin bildiği baklavalardan yapıyorum. Hemen kesimine başlıyorum. Keserken fırınımı da diğer bir yandan 160 derece alt üst fanlı ayarı açtım. Altı üstü nar gibi kızarana kadar kızartacağım. Sizler fırınınızı tanıyorsunuz tabii ki. Baklavanızı kontrollü pişirmekte fayda vardır. Ne kadar yavaş pişirirseniz baklavanızın iç katları da tel tel ayrılarak çıtır çıtır bir baklava elde edersiniz. Baklavamızı da güzel bir şekilde kestikten sonra hemen yağlayıp fırına atacağım. Kestiğimiz baklavamızı hemen tereyağımız da biraz ılıdığı için hemen ılık ılık döküyorum. Çok da soğuk dökmeyin yağınızı arkadaşlar. Hafif sıcak olması güzel olacaktır. Hatta yağını sürdükten sonra 1-2 dakika bekletirseniz yağ baklavanın her katmanına rahatlıkla geçeceği için gerçekten tereyağını sürmekten de hiçbir zaman korkmayın arkadaşlar. Bol bol sürmeye özen gösterin. Tereyağını ne kadar bol olursa baklavanız o kadar güzel olacaktır. Yağını sürdüğüm baklavamı hemen ben de ısıtmış olduğum fırına veriyorum. Ve 1,5 saat 160 derecede pişirmeye özen gösteriyorum. Ve gördüğünüz gibi benim tepsilerimin ikisi de pişti arkadaşlar. Nar gibi çok güzel kızardılar.
Siz baklavamın güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinize de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.